Ezgi Hanım'ın değerli takipçileri, bugün bir Laz Manav karışımı düğüne gelmiş bulunmaktasınız.
İki şehirde de birlikte birçok anısı var. Çorba akıyor çeşmeden su yerine.
Merhaba, Halil kardeşim yine boş gelmedi. Bir çuval biberle geldi.
Bay bay.
Düğün alanına geldik ama gök gürlüyor.
Sonsuza kadar evet.
Yeni bir videodan herkese merhabalar. Biz yine yollardayız. Şu anda Antalya'nın çıkışında bir petroldeyiz. Halil de geliyor. İzmit'e gidiyoruz. Bugün günlerden cuma, pazar günü arkadaşımızın düğünü var. Yani Halil'in üniversiteden arkadaşının. Geçen sene nişanına da gitmiştik. Kocaeli Karamürsel'de. Düğün Gölcük'te olacak ama böyle kısa bir mesafe var arasında. Biz de hatta Karamürsel'de öğretmen evinde kalacağız. Kamerayı çok sabit olmayan bir yere koymuştum. Halil kapıyı açınca çok fena düşüyordu. Neyse ki bir şey olmadı, bilmiyorum çıktı mı orası ama. Şimdi yola devam ediyoruz. Bakalım herhalde gece artık İzmit'te oluruz. Böyle bir plansız gidiyoruz. Nerede kalacağız, ne yapacağız çok belli değil şu anda. Dediğim gibi işte pazar günü bir tek Karamürsel'de öğretmen evini ayarlamıştık. O da düğün gecesi zaten. Oradan da Eskişehir'e geçme planımız var. Çünkü yol üstü hem de işte geçen Eskişehir videosunda evlenen arkadaşım da bizi davet ediyor. Onun evini göreceğiz, ona gideceğiz. Öyle şimdi petrolden bir şeyler aldık. Böyle kola, cips falan bir şeyler yiyerek yolculuk yapacağız.
Şu anda İzmit'teyiz ve Halil'in öğrenci evine geldik. Tam Fethiye Caddesi'nin orada. Böyle köşedeki binaydı. 3. kat mıydı?
4 müydü mami 3 müydü ya? Ben hatırlamıyorum onu. Bir dakika. Şu güzellik salonunun bir üstü onun bir altı. Tamam. 4 herhalde ya. En sonun bir altıydı.
4'tü galiba, evet. Vay be. Valla. İnsan üzülüyor.
Tam sabah şurada bir tane şey satan adam vardı.
Buralar hep inşaat olmuş. Karşıdaki bina yıkılmış falan bakın. Şu an her yer feci durumda maalesef. Fethiye Caddesi de aynı şekilde kaldırım falan yapıyorlar. Fethiye Caddesi'nden yürüyüş yoluna çıktık. Buralar da değişmiş böyle. Yürüyüş yolunun normalde iki tarafından da arabalar geçiyordu. Şimdi şu kısmı birleştirmişler. Bayağı bir genişlemiş. İzmit'i bilenler bilir. En meşhur yerleri buralardı işte. Şu anda sabah 9 civarı. Biz dün gece geldik İzmit'e. Kimseyi rahatsız etmemek için arabada uyuduk. Sonra da kahvaltı yaptık. Halil'in yine üniversiteden bir arkadaşı da geldi. Onu da aldık. Şimdi böyle özlediğimiz yerleri dolaşalım diye yürüyüş yapıyoruz. Bu şehirde de her köşede bir anımız var. Halil'le beraber şu Hacıoğlu'na gelirdik geceleri kumpir yemeye ve Halil şu üst kısımdaki İngilizce kursuna gidiyordu. British Town'du galiba burası. Eskişehir ile İzmit arasında hızlı tren olduğu için sürekli birbirimize geliyorduk. İşte Halil sürekli Eskişehir'e geliyordu. Ben boş vakit buldukça İzmit'e geliyordum. Üniversite okurken bu şekilde görüşüyorduk. O yüzden ikimizin de iki şehirde de birlikte birçok anısı var. İki şehir de bizim için çok önemli. Artık akmıyor herhalde. Eskiden akıyormuş.
Öyle akıyordur, hala akıyordur.
Burada çok ilginç bir çeşme var. Çorba akıyor çeşmeden su yerine. Herhalde pandemide falan bitmiştir bu artık. <laughs> Ben çok şaşırmıştım bunu ilk gördüğümde, çorba çeşmesi.
Yok biz merak eskiden akıyordu da ben 2016'da falan burada yaşıyorduk.
İzmit'e geldim ve kameramın tuşu bozuldu. Şaka gibi gerçekten.
Aşırı nemli bir güne denk geldik maalesef. Sürekli bir yerlerde oturuyoruz. Çok fazla güneşin altında dolaşamadık. Şimdi de Seka Park'a geldik. Üniversitedeyken de genelde buralara gelir gezerdik. Böyle martı gibi şeylere biniyorduk Halil'le. Şimdi de yine bir yerde oturacağız. Bir arkadaşımız da var yanımızda. Diğer arkadaşımız da gelecek yine Halil'in üniversiteden arkadaşları. Öyle şimdilik böyle vakit geçiriyoruz. Çok erken başladığı için gün zaman geçmiyor diyebilirim. Şu anda saat daha yeni öğlen 12 geçti. İzmit'te yemek yemeyi en sevdiğim yer burasıydı. Seka Park'taki Saltanat Kayığı. Böyle akşam gelirdim, trenden inince hemen buraya yemeğe gelirdik. Balık ekmek ve turşu suyu.
Kayık gittiler.
<laughs> Değişmiş şimdi biraz. Aa, evet. Daha önce cidden böyle bir kayıkta pişiyordu. Şimdi değişmiş tabii biraz. Büyümüş burası da. Şimdi yine bir müze geziyoruz. Seka'daki Kağıt Müzesi ve böyle bilim merkezi diye geçiyor. Girişler ücretsizdi. Böyle değişik şeyler var. Yine İzmit'in tarihiyle ilgili eski şeyler. Ve Seka Kağıt Fabrikası ile ilgili. Bilim merkezi kısmında gerçekten ilginç şeyler var. Böyle kendiniz de deneyimleyebiliyorsunuz. Benim çok dikkatimi çekti.
Ne de Halil var yalnız. Bir dakika.
Ne oldu ya?
<laughs> Ben de istiyorum.
Oo çok iyi.
<laughs> Burnumda.
Oğlum suyu damlacı.
Suyu ev abi daha çekti.
İkinciyi çekmeseydi su damlacının içinde de sen gözüküyordun.
Evet.
Başlangıç olarak 250 MS uygundur diyor.
He. Ben düşürdüğüm için o zaman sen öyle biraz şey çıktın.
Bak bir daha geçin bakayım.
Tamam ver.
Bir daha geç bakayım Ezgi.
Bak az aşağı indir kafanı.
Evet. Bakalım.
Çok komik ya, cam çok iyi. Ay küçücük oldu. Ay çok ilginç.
Üniversiteden arkadaşım Enes'lerin evine geldik şimdi. Aile evine. Onlar da burada.
Merhaba Halil kardeşim yine boş gelmedi.
Çeviremedim.
Bir çuval biberle geldi. Öyle yemek yiyeceğiz.
Bu da arkadaşım Mami.
Kumluca'dan geldiğinde yanım.
Manisa'dan.
Gir içeri. Gir çek.
Manzara çok
Bak bak.
İçeri mi gireyim?
güzel bak. Manzarayı göstersene.
Ha, manzara göstereyim.
Manzara.
Şu anda Derince'deyiz ve deniz manzaraları çok güzel.
Bak körfez. Önceden daha iyiydi tabii. Yine alacak mı?
Ama bugün çok şey, hava nemli. Görünmüyor çok fazla.
<laughs>
Al bakalım neymiş o? Ver. Heh.
Dur kendini göstereyim bak.
Bak.
Atar atar.
Atar mı?
Bak, burada ne varmış.
Şey yapıyor Ezgi.
Gördün mü?
Atti <laughs> diyor bu amca.
Evet atabilirim. Normal.
Hadi.
Sarı amcasına çekmiş ya. Sarılık.
Aferin sana. Koy oraya.
Hep amcası. Evet.
Aferin sana.
Sapsarı gerçekten.
Tabure daha verir misiniz ya Ezgi?
Tamam verin.
Bay bay. Gel lan buraya. Gel lan.
Biz şimdi Derince'den Karamürsel'e geçiyoruz. Yemeğimizi yedik. Daha sonra Cengiz abilere geçtik. Enes'in abisi. Bu gece orada kalacağız. Şimdi bir Karamürsel'e gideceğiz. Yarın düğünü olan arkadaşlarımızla bir görüşüp geleceğiz. Daha sonra da işte akşam Cengiz abilerde kalacağız. Yarın tekrar Karamürsel'e geçeceğiz.
Şu anda Karamürsel Ereğli'deyiz. Buraya bayıldım. Geçen yılda nişana gelmiştik. Yine bu sahilden geçmiştik. Bugün böyle şurada oturduk sahilde. Şimdi bir arkadaşımız İzmit'te Eskişehir'den trenle geldiği için kalkıyoruz. Onu alacağız. Daha sonra eve geçeceğiz. Günaydın tekrardan. Dün gece en son sanırım Karamürsel'de bırakmıştım videoyu. Ondan sonra tekrar başka bir yere de uğradık geldik derken saat 1-2 gibi uyuduk. Gerçekten çok yorgundum. Böyle nasıl uyudum onu bile hatırlamıyorum. Direkt kafamı koyduğum gibi uyumuşum. Şimdi de kalktık işte, arkadaşlarımız var. Cengiz abilerin evindeyiz. Kahvaltı yapacağız hep beraber. Daha sonra da tekrar Karamürsel'e doğru yola çıkacağız. Karamürsel'e geldik. Harika bir öğretmen evindeyiz. Burası yeni yapılmış, böyle deniz manzaralı, çok yeni. Gerçekten çok beğendim. Şimdi hızlı bir şekilde hazırlandık. Şöyle elbisemi giydim. Ayakkabılarımı hatta şimdi çıkaracağım. Arabada giyeceğim çünkü zorlanıyorum. Halil de hazırlandı, aşağıya indi. Beni bekliyor. Şöyle hızlı bir güncelleme geçmek istedim. Acelemiz olduğu için çok net çekemedim. İçerisinde bir girdiğimizde çekmiştim odayı. Artık yarın sabah falan çıkarken vakit olursa yine çekmeye çalışırım. Şu anda biz düğün evine gidiyoruz, damat evine. Orada yemek veriliyormuş. Oradan da arabalara binilecek, konvoy şeklinde kız evine gidilecek. Oradan da işte düğünün olduğu alana geçeceğiz. Ben de elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Düğün yerinde tekrar görüşürüz. Şimdi arabalara bağlamamız için böyle şeyler dağıttılar. Bizim orada da hep havlu bağlanırdı. Bunu ilk defa görüyorum. Çok tatlı oldu. Şimdi konvoy yola çıkıyor.
Seyfi,
Evet, Ezgi Hanım'ın değerli takipçileri.
duygularını alalım.
Bugün bir Laz Manav karışımı düğüne gelmiş bulunmaktasınız. Siz değerli misafirlerimize bugün inşallah güzel bir düğün izleteriz.
İnşallah kanka.
Öpüyorum sizi.
Oğlum sen YouTuber ol lan.
Oğlum biz ya sen bize ne zannettin oğlum?
Çok iyiymiş.
Karamürsel sepetimiz ama.
Gördün mü konuşmayı kardeşim?
Kaçırdık ama çok güzeldi.
Aa.
İzleyeceğim YouTube'dan.
Düğün alanına geldik ama gök gürlüyor.
Şu an harbiden yağmur gelmek üzere.
Ve şu an yağıyor. Ya inşallah yağmaz. Vallahi üzüldüm. Çok da güzel bir yerdeyiz. Böyle göl kenarında. Ortam da şöyle. Umarım çoğalmaz.
Kendi istek ve arzunuzla, özgür iradenizle Sayın Seyfettin Çıtak Beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Damat Bey, gelin hanımın beyanını duydun. Sen de hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, kendi istek ve arzunla, özgür iradenle Sayın Yasemin Aydın Hanımefendi ile evlenmek istiyor musun?
Sonsuza kadar evet.
Teşekkür ediyoruz Sayın şahitlerim. Sizler de şahitlik eder misiniz? Hayırlı olsun. Buyurun.
Oynayın.
Mami oyna Mami. Mami.
Günaydın. Havaya bakın. Çok fena. Serin ve yağmurlu böyle. Rüzgar da çıktı. Şu anda ancak uyandık. Saat 10 oldu. Çok yorulmuşuz dün. Düğünde de birazcık yağmur yağdı. Dün akşam en son dışarıdaydı biliyorsunuz. İçeri geçildi. Orada oynamaya devam ettiler. Sonra da gelip direkt yatmışız. Dışarıda bir yemek yedik arkadaşlarla. Şu anda yağmur da fena başladı. Hala öğretmen evindeyiz. Buranın manzarasına gerçekten bayıldım. Deniz hemen şurada. Biz de yavaş yavaş hazırlanıyoruz. 11'de çıkış yapacağız. Eskişehir'e geçeceğiz. Arkadaşımın yanına. Böyle bir güncelleme geçmek istedim. Akşam da bir şey çekemeyince. Of, hava gerçekten fena.